Etkinlik 5. Aşağıda su, karbon tetraklorür, etil alkol ve benzen gibi sıvıların buhar basınçları ve sıcaklıkları ile ilgili bir tablo yer almaktadır. Tablo ile ilgili soruları açıklayınız. Tablodaki sıvılardan hangisi 25 derecede en büyük buhar basıncına sahiptir ve bu durum sıvının buharlaşma eğilimi hakkında ne ifade eder? Baktığımda direkt buhar basıncı sütununa baktık. En yüksek buhar basıncı kimde? Benzende. Benzenin bu buharlaşma eğilimi hakkında ne ifade edecek? İşte moleküller arası çekim kuvveti daha azdır. Daha hızlı buharlaşacağını ifade eder. O zaman yazalım. Benzen. Bu durum sıvının buharlaşma eğilimi. Sıvının daha hızlı buharlaşacağını ifade eder. Ya da işte daha uçucu da burada diyebiliriz. Karbon tetraklorür ve benzen sıvılarının buhar basınçları arasındaki farkı nasıl açıklarsınız? Karbon tetraklorüre baktık 12.2, benzene baktık 12.7. Buhar basınçları birbirlerine yakın ve diğerlerine baktığımızda da yüksek. Yüksek olmasının sebebi moleküllerin arasındaki çekim kuvveti daha az. Bunun da sebebi buradaki karbon tetraklorürde benzende ikisi de apolar. İkisi de apolarsa bunların arasında ne fark var? Elektron sayısı arttıkça London kuvvetleri de artıyor. Yani baktığımda benzenin daha fazlaysa burada buhar basıncı demek ki daha apolar, daha polar bu şekilde düşünebiliriz. Yani elektron sayısı daha az ya da kütlesi daha az diyebiliriz. Bunları da yazalım. Apolar moleküllerdir diyeceğim. Apolar moleküllerin arasında London çekim kuvvetleri var. London kuvvetleri baskındır. Ve dediğimiz gibi London kuvvetleri de elektron sayısıyla ya da atomun kütlesiyle orantılıdır. Demek ki karbon tetraklorürün elektron sayısı daha fazladır. Bu şekilde yazabiliriz. Daha fazla olduğu için London kuvveti yüksektir. Buhar basıncı daha düşüktür. İkisi arasında tabii kıyaslıyoruz. Tablodaki sıvılardan hangisi en düşük buhar basıncına sahiptir? Bu durumu molekül arası çekim kuvvetiyle açıklayınız. Tabloya baktığımda en düşük burada su var. Suyun da demek ki moleküller arasındaki çekim kuvveti diğerlerinden daha fazla. Baktığımda su da etil alkolde hidrojen bağı yapıyor. Bundan alakalı. Demek ki suyun hidrojen bağı daha kuvvetli. Yani daha fazla hidrojen bağı yapıyor. Bunları da yazabiliriz. Sudur dedik. Bunun nedeni işte dediğimiz gibi sudaki hidrojen bağı, su molekülü etil alkolden daha fazla hidrojen bağı yapar dedik. Bunu da isterseniz şu şekilde kenarda göstereyim. Çok kullanılır mı bilmiyorum ama işte su molekülünü şuraya çizdik. Bir su molekülü daha aldım. Hidrojen bağını saymak için yapıyorum. Hatta bir su molekülü daha alayım. Şimdi ortadaki su molekülüne odaklanın. Hidrojen oksijene bağlı, diğer moleküldeki oksijene gidiyor. Diğer hidrojen oksijene bağlı, diğer moleküldeki oksijene gidiyor. Aynı şekilde alt tarafa baktığımda hidrojen oksijene bağlı, bu da merkezdeki oksijene gidiyor. Diğer hidrojen oksijene bağlı, merkezdeki oksijene gidiyor. Yani sudaki oksijenin iki tarafında da hidrojen olduğu için su 4 tane hidrojen bağı yapıyor. Ama etil alkol bir tane hidrojen bağı, iki tane hidrojen bağı yapıyor. Bir kendisinden gelecek, bir diğerinden gelecek. Yani hidrojen bağı sayısını bu şekilde sayabiliriz. Ama diğer türlü baktık. İkisi de hidrojen bağı yapıyor. Demek ki suyunki daha yüksekse demek ki hidrojen bağı sayısı daha fazladır. Bu şekilde de yorumlayabiliriz. Eğer suyun buhar basıncı 25 derece yerine 40 derecede ölçülseydi buhar basıncı nasıl değişirdi? Açıklayınız. Burada da buhar basıncına ne diyeceğiz? Artar diyeceğiz. Artmasının sebebi de sıcaklık arttıkça taneciklerin arasındaki çekim zayıflayacak. Sıvı daha kolay buhar haline geçebilecek. Bundan dolayı yazalım. Artardı. Sıcaklık arttıkça moleküller arası çekim kuvveti azalır. Azalacağı için su kolay buharlaşır. Benzinin 25 derecedeki buhar basıncı 12.7 kilopascal olarak verilmiştir. Benzinin buhar basıncının etil alkolün buhar basıncından yüksek olmasının nedeni nedir? Yine moleküller arası çekim kuvveti. Benzen burada apolar olduğu için moleküllerin arasında London çekim kuvvetleri baskın. Etil alkolde hidrojen bağı baskın. Hidrojen bağı da London kuvvetlerinden daha güçlü olduğu için taneciklerin arasındaki çekim kuvveti fazla, buhar fazla geçemiyorlar. Bunu da bu şekilde yazalım. Benzen dedim, apolar dedim, London dedim. Bir de neydi? Diğeri etil alkol. Etil alkol polar dedik. Ve hidrojen bağı yapıyor. Hidrojen bağı London kuvvetinden, London'dan daha güçlüdür. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça buhar basıncı da ne olacak? Azalacak. Pardon, moleküller arası çekim kuvveti arttıkça buhar basıncı azalacak. London daha suyun, evet aynen öyle. Daha güçlüdür. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça buhar basıncı. Hem su hem etil alkol molekülleri polar olmasına rağmen suyun buhar basıncı etil alkolden neden daha düşüktür? Nedenini açıklayınız. Dediğimiz gibi hidrojen bağı sayısıdır. Su 4 tane, etil alkol 2 tane hidrojen bağı yapar. Aynı sıcaklıkta sıvıların buharlaşma hızları arasındaki ilişki nasıldır? Buhar basınçları arasındaki ilişki nasılsa buharlaşma hızları da öyle. Bunlar paralel gidiyor. Çünkü daha hızlı buharlaşıyorsa daha fazla buhar oluşturacak. Bu buharlar da daha fazla basınç yapacak. O yüzden buhar basıncı arttıkça buharlaşma hızı da artar. O zaman arasındaki ilişki en yüksek benzendi. Sonra kimdi? Naftalin miydi? Yok. Karbon tetraklorür CCl4. Sonra etil alkol. Sonra su şeklinde yazıyoruz.